Merhaba arkadaşlar. Buzun üstüne tuz ekme deneyiyle karşınızdayım. Ben önceden biraz yapmıştım. Bayağı içine göçtü. Buz kenarları ama içine göçmedi. Yani koymadığımız yerler içine göçmedi. Bu arada arkadaşlar kesinlikle buza elinizi değirmeyin. Çok sakıncalı. Ben kaşıkla temas ediyorum şu anda. Şu katılaşmış tuzu buradan ayırıyorum. Arkadaşlar size şöyle göstereyim. Evet, içi bayağı göçtü. Şöyle tuzları alayım. Evet. Şu kenarları duruyor ama içi bayağı göçmüş bir halde tuzun. Evet arkadaşlar, deneyimiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeye basın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.